Mesela kabala alıyorum ben.
Kaba anahtar teslimi aldığın zaman o günler sürer, o günlerin sonunda o parayı kazanırsın, o ayrı.
Kabala.
Biz şimdi sizin günlük kazancınızı konuşuyoruz. Ayda yirmi bin lira. yirmi gün çalışsan
Her zaman olmuyor. Her zaman değil o. Arada bir. Yani her zaman günlük beş beş olur mu?
Ama öyle bir günde de bitmez o aldığınız kaba inşaatlar.
günlük beş bin lira ne hangi usta kazanacak ya?
Bitiyor.
Yani üç gün sürer, on gün sürer, bir ay sürer.
Bazen bit. Nasıl bitiyor? Ya çalışmana bağlı. Mesela bir, bir usta yedi yüz elli tuğla örer.
Tabii yani
Ben bin beş yüz tuğla atıyorum.
evet.
Tamam, ne kadar oluyor onun günlük yevmiyesi ne kadar?
Bir ustanın şu an günlük yevmiyesi üç yüz milyon.
Tamam, üç yüz lira. Siz nasıl beş bin lira kazanıyorsunuz günde?
üç yüz lira.
Kendiniz dediniz ya.
Mesela, mes, mesela ben sizden şu duvarı aldım.
Hadi iki katını yaptın, altı yüz lira etti.
Hı.
Size dedim ki bu yedi bin lira.
Hı.
Tamam mı? Ben buna iki bin lira işçilik veriyorum. beş bin lira bana kalıyor.
Tamam, bir günde mi yapıyorsun o duvarı?
Bir günde yapıyorum.
Hemen kazanıyorsun o beş bin lirayı.
Evet. Ama her gün olmuyor. Arada çıkıyor. Mesela bir ayda çıkıyor. on beş günde bir çıkıyor. Bazen çıkıyor. Çatı tadilatı çıkıyor. Adam mesela yüksek çıkamıyor kimse. Ben çıkıyorum, yapıyorum.
Tamam da bir günde mi bitiyor çatı?
Bir gün, iki gün.
Sen ne güzel ustaymışsın, herkes seninle çalışsın. Bir günde böyle bütün çatıları falan bitiriyorsan biz bir veriyoruz sürüyor.
Yani ben yapıyorum.
Hiç çatının ben bir günde çatı tadilatı yapıldığını hiç duymadım. Yani sen kiremi o üstündeki jingle mı mıngıl mı öyle bir şeyler söylüyorsun.
Kiremit
Onun değiştirmesini söylüyorsun, o bile bir günde bitmiyor.
membran var. Tu, kiremit var.
He, onun, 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 onun altına önce yap, onu bir sökeceksin, onun altına yalıtım
Şimdi
İzolasyon malzemesi koyacaksın.
yapacaksın, onun kuruması gerekiyor. Onun nereden baksan üç dört kat şeyi var.
ben iki yüz metreyi bir günde tek başıma yapıyorum.
E sonra da akıyordur herhalde.
İzolasyonunu. Akmıyor. Ne?
Sonra kuruması lazım.
Hayır.
Ya bana anlatma, ben sana söylüyorum, al beni de yanına, bir de ben daha da hızlı örerim senden o tuğlaları. Yani öyle bir, bak şunu anlatmaya çalışıyorum. Çok zor bir iş, yaptığınız iş ama ne yazık ki bence e, özellikle inşaat ustaları, hayır inşaat ustaları o sarf ettikleri eforun karşılığını tam olarak alamıyorlar.
Ben hiç
İşte günde eğer üç yüz liraysa sen beş gün çalışıyorsan ayda en fazla kazanacağın altı bin liradır.
alamıyorum.
Bir de orada yemek bilmem ne falan filan. Yani bir inşaat ustasının kazanabileceği para beş altı bin liradır.
Ama ben
Senin dediğin götürü işten de ben bu evin alıp tadilatını yapayım. Ne kadar? kırk bin lira. on bin lira da kazanabilirsin onun üzerinden, yirmi bin lira da. Ama o da zamana yayılan bir şeydir. Adam çalıştıracaksın. İşte ne bileyim, normal eğer çalıştırıyorsan sigortasını ödeyeceksin, onu yapacaksın, bunu yapacaksın.
ben ödemiyorum. Onu ben ödemiyorum. Ben sadece müteahhitlerden e, malzemem var.
Kim ödüyor?
E, ustalığını alıyorum.
Yani senin için bu yetmiş beş bin lira iyi para mı kötü para mı? Yani günde eğer on bin lira kazanıyorsan yetmiş beş bin lira senin için az para.
Hayır, her her gün değil. Her gün değil.
Heh. O zaman da eşin niye o zaman temizliğe gidiyor kardeşim?
Öyle
Niye askerdeki oğluna komutan para veriyor?
gitme. Ben veriyorum zaten.
Ya sen versen niye gitsin?
Al, o almış, ben veriyorum. Ben eşi ben eşime de diyorum gitme.
Hayır sen, sen, sen... Ya Allah Allah, durup dururken ben şimdi evimde otururken her bütün
Kendi gidiyor.
Ben gitmem mesela Müge Hanım.
param varken niye temizliğe gideyim ki ben?
Ben git diyor muyum sana?
İki tane
Abi
Onun
çocuğumu bırakıp ben
konuşsun.
git dememesi önemli değil ki, çocuğu var.
temizliğe gitmem.
Çocuğunun demek ki ihtiyacını karşılamak için
Ben
Yani.
gidiyor.
karşılıyorum zaten.
Bir kadın evde ihtiyacı olmadığı müddetçe kapıya çıkmaz.
Tam olarak karşılasın o da temizliğe gitmez kardeşim.
Çıkmaz.
Kusura
Karşılıyorum
Asla çıkmaz.
bakma.
ben.
İki tane de çocuğu varsa temizliğe hiç gitmez.
Senin senin biraz kafa değişik.
Ben vallahi ben karşılıyorum.
Nedim sen Emine yetmiş beş bin lira verdin mi kardeşim?
Ya bunlar doğru şeyler değil zaten Müge Hanım.
Vermedim.
yetmiş beş bin lira, elli bin lira vermedin değil mi?
Vermedim. Ben bak şimdi telefonumda zaten e, attığım paraların dekontu var.
Ama işte burada
Hiçbir şey silmemişimdir ben.
Ya bir şey söyleyeceğim, söylemem lazım.
Ya ama insan o dekonta bakmaz mı yani?
Şevki Hocam, Yusuf Köksal şimdi diyor ki dayanamadım yine mesaj atıyorum. Benim Tuzla'daki restoranın çatısı yirmi günde bitti. Keşke arkadaşla çalışsaydım da bir günde bitirseydi diyor. Artık gülüyor insanlar yani. Yani sanki hani bir tek sizin çalıştığınız çatı var, hiç memlekette başka çatı yok.
Ya bu
Çatı kaç günde biter bilmem. Yani siz biraz saçma sapan konuşuyorsunuz.
Çatı çatı olur, çatı olur bir ayda da biter. Çalışmana bağlı. İki ayda da biter, üç ayda da biter.
Bir günde çatı bitmez.
yüz metre çatı bir günde bitiyor.
Bir günde çatı bitmez. Çatının bir yerini onarıyorsan eğer o bile bir günde anca
Bitiyor.
uyduruk olur o zaman o biter, biterse yani
bitiyor. Böyle kenarına yama yapılırsa. Bir günde nerede çatı bitecek?
Bir şey sormak istiyorum.
nasıl bitecek?
Neden o sabah e,
Vallahi ben ben ben
Mümkün değil ki.
Emine'nin
Mümkün değil ya.
ben ben bitiriyorum.
Emine'nin olayı sabahı neden mesaj attın Emine'ye?
Ben bitiriyorum abi. Ben bitiriyorum.
Günaydın mesajı.
Cevabını ver.
Ne?
Sana diyor ki olay sabahı diye
Ay şimdi şeytan diyor ki git bunu çıkar
Emine'nin
niye mesaj attın?
çatıya
olay
Hayır bir
yaptır yani.
dakikasına on dakika kala neden mesaj attın?
günde bakın benim evime geldiniz. Bir günde çatımı bitirdiyseniz o zaman evet.
Günaydın, neredesiniz mesajı atılmış.
Ben de size derim ki bir günlük bir işe kardeşim ben sana on bin lira ödemem derim.
Ama ben o şekilde
Malzemesini alırım derim kendim. Yövmiyen nedir, işçiliğin nedir, bir günlük işçilik veririm.
ama ben ben öyle almıyorum.
Kimse de aptal değil ki. Hadi bir kişi böyle bir şey olur.
Ya Şevki Hocam bir günde çatı bitmez
Bitmez,
Ben öyle
bitmez.
benim eşim iç mimar.
İzolasyon
otuz küsür senedir bu işi yapıyor.
İzolasyon malzemeleri var onların.
Dolaylı olarak ben de öğrendim yani. Mümkün değil.
hocam ben şimdi siz bana iş verdiniz ya, ben bir gün demiyorum ki zaten.
Ama sen ama günlük kazancını bu şekilde anlattığın için söylüyoruz biz sana.
Bir saniye. Ben şimdi ben ben yövme yapmam diyorum.
yirmi günde bitiyorsa çatı, adam yirmi bin lira kar ediyorsa günde bin lira kazanmış olur. Yani sen, sen şimdi öyle bir anlatıyorsun ki ben günde yirmi bin lira kazanıyorum. Benim yani ben telefon mu almışım Emine'ye? Bilmem, benim için önemli değil gibi anlatıyorsun.
Hayır. Hayır. Öyle bir şey yok.
Ama durum gel, o zaman o para önemli.
Öyle bir şey yok.
O yüzden de diyor ki aile fertleri sen bu parayı verdin.
Öyle bir şey yok. Önemli değil demedim zaten. Önemli değil demedim.
Önemliyse o zaman kız da başkalarıyla geziyorsa sen de o iyi mi oldu dedin bak. Mesaj atmışsın işte beni enayi yerine koymuşsun paramı geri ver demişsin.
Şimdi paramı geri ver ilk etapta demedim.
Ne, ne hangi etapta dedin?
Hayır, konuşurken söyledi.
Şimdi konuşurken bak konuştum, ben de konuşayım da.
Ben duydum ya, telefon hoparlördeydi.
Şimdi konuşurken dedim ki Emine e, ben dedim salak yerine koyuyor musun herhalde, ben öyle duydum dedim. Ondan sonra benim bir arkadaşım söyledi.
Nasıl anladın salak yerine konulduğunu?
Kübra diye biri söylemedi bana.
Peki, salaktan kastınız ne?
Hayır, sen söylemişsin ona.
Pardon.
Şöyle.
Salaktan kastınız ne?
Şimdi dedim ben
Yani neyi kastettiniz? Ne söz vermişti size de
Madem iyilik yapmışsınız.
ben bunu telefon te, telefonla konuştum.
e, onu yerine getirmedi de hani kendinizi salak gibi hissettiniz?
Dedim ki ben sana çocukların için para gönderiyorum. İyilik yapıyorum.
Tamam.
Hı.
Sen dedim E işte bu salak para gönderiyor diye bir muhabbet kurmuşsun dedim. Dedi ki ben öyle bir şey demedim. Hatta ben onu e, kızgın bir işaret göndermiştim ona. Kızmıştım yani.
Ya zaten Emine mesajları silen bir kız değil. Bunların hepsi çıkacak.
Ben de tamam ben de silmiyorum.
Tamam, bunların hepsi çıkacak zaten.
Ben de silmiyorum. Ben de silmiyorum.
O yüzden hiçbir şey saklamana gerek yok. Neyse onu konuş.
Ben konuşuyorum. Ben kimseyi öldürmedim.
Sana kimse öldürdü demiyor zaten.
Öyle bir şey yapmadım. Biz burada kim öldürdü, kim neyi yaptı? O gece ben yanında ben
Hayır, bir de şey merak
Tamam,
yanında ben
ediyorum.
kendinizi salak yerine konulduğunuzu nasıl anladınız?
yanında yoktum. Benim bir tane arkadaşım söyledi. Dedi ki e, ben de duydum dedi.
Ne dedi?
Hani seni salak yerine koyuyorlarmış dedi.
Heh.
Emine'ye bir sor dedi, tamam mı?
Tam nasıl salak yerine koyuyorlarmış dedi.
Hani o arkadaşım da biliyordu. Hani ben
O arkadaşın kim ya?
Tamam, arkadaşın ismini söyle.
Burada hiçbir şey gizlenmiyor, saklanmıyor. Söyle yani herkes bir şey söylüyor. Sen söyle.
Selami diye bir arkadaşım.
La Selami kim?
Selam.
Taziye evine geldiğimiz arkadaşım.
Ha, Selami nereden Emine'yi tanımış?
O e, bir arkadaşından dolayısıyla tanıyormuş.
Hangi arkadaşına?
Tülay diye birinden.
Ha?
Tülay diye birinden.
Tamam. Sana şöyle söylemiştir. Sen enayi yerine konuluyorsun.
Evet.
Çünkü ne yapıyor bu kız da sen enayi yerine konuluyorsun?
Evet. Yani e, işte senin paranı geziyor, tozuyor. Bunu işte Tülay, Tülay böyle böyle dedi, söyledi diye. Tamam mı?
Yani sana aslında benim param yok diyor.
Ben de dedim ki
Sen de ona eve ve harcayacağın parayı ona veriyorsun ama aslında o erkeklerle geziyor dedi sana.
ben de dedim ki öyleyse erkeklerle demedi.
Açık konuş, öyle mi dedi böyle mi? Buluruz şimdi. Ne dedi?
Sağda solda gezerken görmüşler dedi.
Sağda solda gezerken ne demek?
Hı. Erkek diye bir şey kullanmadı ama.
Sağda solda gezerken ne demek yani kullan? Bir erkek bir erkeğe senin işte bak e, senin kız sağda solda geziyor. Ne demek bu?
Ben de dedim ki o dedim
Ne demek bu? Bak ben sana bir erkek olarak soruyorum ya. Bir erkek bir erkeğe diyor ki senin para gönderdiğin kız var ya diyor, sevdiğin, hoşlandığın her neyse.
hı.
Sağda solda geziyor. Ne demek sağda solda geziyor?
Erkeklerle geziyor demek.
Heh.
Yani normal yolda, normal bir hanımefendinin gitmemesi gereken yollarda dolaşıyor.
Tamam, o zaman gel. Ha. Hayır canım, söylüyor, erkeklerle geziyor demek.
Açıkçası bu.
Ya
Allah Allah.
Açıkçası bu.
öyle demedi ama şimdi o anlama geliyor.
Seni aldatıyor demek.
Tamam, o anlama geliyor, evet.
Seni kandırıyor demek.
Benim bir ilgim yok ama ne nasıl?
Ya
Benim bir eşim var.
Demek ki aranızda bir söz oldu demek.
onunla ilgisi yok olsa dahi hanımefendi normal
Yani benim bir benim bir ilgim
Tamam söyledi
yolda
yok.
zaten.
gitmiyor.
Ben görmüyorum.
Hayır söyledi, erkeklerle
Bu kadar.
Ben ben zaten haftada bir kere geliyorum eve.
geziyor demektir, evet.
Ben gurbette İzmit'te kalıyorum ben.
Tamam boş ver şimdi, böyle dedi.
Bir gün geliyorum.
Tamam sağda solda geziyor dedi. Biz onu anladık. Yani erkeklerle geziyor demek, evet.
Ben de ben de ben de aradım.
Sen de ne yaptın? Hı.
Dedim, dedi ki sana bunu Kübra sana bunu dedi Kübra mı dedi.
Bir dakika karışmayın ha.
İşte şu Kübra dedi zaten biz ondan konuşmuyorduk. Ben de ondan
Peki ben şimdi sana burada hemen gireyim devreye.
Hı.
Sana dedi ki o erkek arkadaşın senin işte Emine sağda solda geziyor. Bu erkeklerle geziyor demek de şu. İşte sağda solda hepimiz her yere gidiyoruz. Kuaföre gidiyoruz, kızar. Bu, bu mevzu olmaz çünkü. O yüzden. Sen ne diyorsun? Erkeklerle geziyor demek. Sen madem Emine'ye yardım için para veriyordun. Onun erkeklerle gezip gezmemesi seni niye ilgilendiriyor? Niye sen Emine'yi arayıp paranı geri istiyorsun?
Ben aslında ilk etapta parayı istemedim.
Ne dedi?
Bu dedi ki işte sen dedi paranı mı istiyorsun dedi. Ondan sonra
Ay niye aradın? Niye? Sana ne? Kiminle gezerse gezer. Sen evli barklı üç çocuklu adamsın.
ben ya tam evli, evli barklı insanım ama ben de şimdi erkeklerle oradan buna geçsin. O, o bana dedi ki ben dedi çocuklarım için yaşıyor.
Erkeklerle gezsin diye para vermiyordum diyecektin değil mi?
Vermiyordum evet.
Heh.
Ben ben çocuk evet ben çocuklarıma çocuklarım için yaşıyorum dedi.
Sen onu evde oturan bir kadın sanıyordun. Hı hı.
Anladın? Ondan sonra ben dedi bütün hedefim çocuklarım. Başka bir hedefim yok.
Tamam.
O amaçla.
Tamam. Sen onun başka erkeklerle gezdiğini duyunca enayi yerine konulduğunu hissettin.
Şimdi orada hissettim evet doğru.
Ve onun üzerine de aradın.
Aradım. Ondan sonra neyse birkaç kişiden başka şeyler daha duydum. Ee, dediler işte öyle bir şey yok. O, o kız öyle bir şey yapmaz. Sonra e, yanlış yaptığımı anladım. Aradım. Birkaç kere aradım. Telefona bakmadı. Dedim ki sana dediğim şeyler için özür dilerim. Mesaj attım. Daha aramadım. Ondan sonra o beni aradı. Dedi ben böyle bir insan değilim. Bunu biliyorsun. Dedi sağdan soldan duyduğun şeylerle beni yargılama. Ondan sonra bana sırt çevirme. Dedim tamam Emine. Bundan sonra dedim inanmayacağım kimsenin dediğine. Senden, senden dedim hani para istemiş mi? İstemiyorum.
Hı.
Dedi ben dedi zaten psikolojik hap kullanıyorum. İyi değilim dedi. Ne zaman ne yapacağım belli olmaz dedi. Şu an dedi zaten bunalımdayım.
Hı.
Zaten işim de yok dedi. Evin içindeyim dedi. Bir yere gidemiyorum dedi. Ayağıma işte bilgisayar masası, bilgisayarım dedi. Masasının bir şey düştü dedi. Ayağım da sakat dedi.
E, sakat değil, gayet güzel gezmişler işte.
Ya o zaman
Ben götürmüştüm hastaneye abla.
yani hatta evet.
Tam götürdün de artık araba kiralayıp gezebileceğine kadar artık rapor.
Ya o sadece bir günlük bir şeydi. Ayağını o gece alçaldılar. Yarın doktora götürünce sadece ezilme olduğunu öğrendi. Çıkarttı tekrardan.
Ama yirmi gündür raporlu.
Ondan sonra zaten
Tamam, gel dedi ki sana, sen, sen de dedin ki ben artık kimsenin sözüne inanmayacağım.
İna, inanmayacağım. Tamam dedim, sana inanıyorum dedim. Hani dedi ben zaten hap kullanıyorum. Hapına yaşıyorum dedi.
Tamam. Ama, ama yine senin düşündüğün gibi değil olaylar.
Ben bilmiyorum orayı. Ondan sonra e, ben iki üç gün telefonum kapalıydı zaten. Ya iş yerinde bazı sıkıntılarım vardı. Telefonu kapattım. Bir, bizim o taraftan bir iş almıştım. İki günlük iş.
Hı.
on bin liraya. Gece gündüz onu yapayım dedim. Telefonu kapattım. Neyse telefonu açtığımda e, mesaj atmış. Telefonu ne, neden kapatıyorsun diye. Ben de dedim aradım. Dedim seninle alakalı bir şey yok. Biraz da dedim canım sıkkın. İşle alakalı bir sıkıntılarım var. Dedim ödeme alamıyorum iş yerinden. Ondan sonra. Ee, en son zaten e,
Tamam şimdi bayıldık, ben onu anlamadım.
Cumartesi gün
Sen şimdi tamam üç günde konuşmadın. Bu, bu konuşma ne zaman oldu?
cum
Ee, olaydan belki bir hafta önce
Ee, şey...
Bir hafta önce.
falandır.
Bir hafta önce.
Hı hı.
Bir hafta önce böyle oldu.
Sen oraya gitmiştin yatmaya çünkü.
Sen işte Emine, Yağmur diyor ki ben duydum, parasını geri istedi ama sonra sen Emine seni ikna etmiş.
Yatmaya değil, oturmaya.
tamam sonra dedim evet
Ondan sonra sen de kimseye inanmayacağım diyor. Sonra üç gün sonra telefonu kapalı. Sonra tekrar açtın telefonunu.
açtım. O açtığım gün e, cumartesi akşamı saat kaçtı?
Şimdi burada olay... Heh. Hı.
Altı işten çıktım çıktım yani saat altı buçuk gibi.
Senin iş yerinde o zaman nerede çalışıyordun?
O zaman şeyde iş almıştım. Şifa'da iş almıştım.
Ne, ne demek şifa?
Şifa Mahallesi var bizim orada.
Yani gene aynı yerdesin yani.
Yo, aynı yerde değil.
Gurbetteyim diyorsun ya.
İzm İzmit'te değilim.
Ha.
Bu sefer e, e, Tuzla Şifa Mahallesi var bizim orada.
Tamam, ne kadar mesafesi Emine'nin yaşadığı yere?
altı beş kilometre.
Evet beş doğru diyor.
Beş dakika yani ha.
beş beş altı kilometre. Ya bir on dakika falan işte.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra orada çalışıyordum. Oradan eve gidip geliyordum. Tele
Niye telefonunu kapamıştı?
ya iş yerinde bir sıkıntılarım vardı. İşle alakalı ödeme alamıyordum. Patronlar inşaata gelmiyordu. Ondan sonra telefonumu açtığımda mesajını gördüm. Aradım. Dedim seninle alakalı bir şey yok. Saat altı buçuk, yedi, yedi gibi herhalde o, o civarlar olması lazım.
Olay günü mü oluyor bu? Olay gecesi oluyor.
Cumartesi gün akşam.
Hı hı.
Anlattığım olay altı, altı yedi gibi.
Hı hı.
Ondan sonra dedi, ne yapıyorsun sen dedi. Dedim ben dedim şeye çıktım, askeri tepeye çıktım dedim. Orada dedim içiyorum dedim. Ondan sonra iyi dedi, biz de dedi e, Alihan'la dedi Merve'lere gidiyoruz dedi. Ondan sonra e, tamam dedim ben de. Telefonu kapattık. Arkasına mesaj atmış. Dedim niye moralin bozuk konuşuyorsun? Ondan sonra bana ben e, dedim işte benim dedim biraz sıkıntılarım var. Dedim ne oldu? İns- insanlar dedim beni üzüyor dedim, tamam mı? Ondan sonra e, kim üzüyor seni? Neden üzüyor? Niçin üzüyor? Dedim bugün konuşmak istemiyorum. Çok yoruldum dedim. Eve gideceğim. Yatacağım, uyuyacağım. Ondan sonra tamam dedi, ben yazarım sana dedi. Ben eve gittim saat on buçuk muydu on bir gibi. Eve geldim, yemek yedim, çay içtim, yattım.
Geldi mi eşiniz gerçekten o gece eve?
Yattıktan sonra gece on, on iki kırk sekizde mesaj atmış. Hayırlı geceler, yarın konuşuruz diye. Ondan sonra ben tabii bunu
Peki bu nasıl bir rahatlık? Yani siz evli bir adamsınız. Nasıl on iki kırk sekizde size iyi geceler diye mesaj atabiliyor?
ben bunu sabah uyan
Hani nasıl size mesaj atabiliyor? Yani eşiniz eğer yanınızda uyuyorsa nasıl atabiliyor?
atıyor. Çünkü öyle bir şeyimiz yok yani aramızda bir bir bir
Nasıl? Nasıl yok?
Ama kimse kabul etmez ki Müge Hanım yani.
bir şey yok.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.